İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Oyunumuza Anneler Günü etkinliği geldi ve Anneler Günü etkinliğinde bakalım neler geldi, onları göreceğiz, oynayacağız. Çok güzel yeni bir hikaye geldi. Artık oyun gittikçe yenileniyor, güncelleniyor. Geçtiğimiz senelerde böyle iki sene hatta üç sene üst üste Anneler Günü'nde hep hikayeler aynıydı. Şimdi ilk defa bu sene her şey değişiyor, hikayeler değişiyor ve bayağı güzel şeyler gelmeye başladı. Oyun kendini gittikçe geliştiriyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Burada ne diyor? Ee, yazının üzerine tam olarak kamera denk geliyor ama siz zaten güncellemeyi benden önce aldınız, buraları oynadınız, bitirenler, bitirmeye yaklaşanlar falan. Yani siz bunları <laughs> yaptınız zaten. Ee, bana daha güncelleme yeni geldi. Yorumlarda elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tekrardan videoda söyleyeyim. Duymayanlar, e, görmeyenler tekrar duymuş ve görmüş olsunlar. Bana güncelleme geç geliyor. Bunu <laughs> tekrardan bir söylemiş olayım. Çünkü ben Steam üzerinden bilgisayarda oynuyorum. Mobilde oynamıyorum, telefonda oynamıyorum, tablette oynamıyorum. Bilgisayarda böyle farklı farklı sitelerden indirilen hileli falan A P K dediğimiz onları da oynamıyorum. Ben Steam'den para verip satın aldım ve öyle oynuyorum. Steam versiyonu da e, mobilden e, güncelleme daha geç geliyor. Çünkü oyunun aslında yani orijinali mobil oyun. Steam içinde yapmışlar, bilgisayar içinde yapmışlar. O yüzden ilk öncelik telefonlarda, tabletlerde falan, sonra Steam'e geçiyor, Amazon'a geçiyor falan filan, oralardan da oynanabiliyor. Neyse, bunu da söyledikten sonra hemen şu yazımı okumak istiyorum. Valentina'nın çiçekleri diye bir başlığımız var. Görevleri bitir ve Alicante'ye mükemmel bir anneler günü kutlamasına yardım ederken yeni dekorasyonlar kazan diye bir yazımız var. Evet. Şimdi e, şuradan dekorasyonlara geliyorum ve mükemmel yeni yeni eşyalarımıza bir bakalım. Anneler Günü demiş. E, bunlar geçen seneki Anneler Günü şeyleri ve aa, ayıcık figürleri. Ayıcık figürleri büyük ihtimalle bu geçen senekiydi. Öyle anımsıyorum gibi. Ve ben bunu herhalde alamamışım. Bunu da etkinliği bitirince veriyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar bunlar hep ben daha önceden gelenler ve almış olduğum şeyler. Yeniler nerede? Bana yenileri verin erzaklar. Erzaklara koymuşlar. Aa hayret, anneler gününde niye toplamamışlar? Normalde anneler gününde toplarlar. Neyse, ayıcık figürlerimi ben bir alayım. Görmüşüm, belki buraya başka bir ürün daha geliyordur. Fark etmez. Ee, ne yapıyoruz? Bugüne kadar oyundaki gelmiş geçmiş bütün koleksiyon ürünlerini tamamlamaya çalışıyorum. Geçtiğimiz hikayelerde bir şeyleri alamadıysam bu sene <laughs> alacağım. Ee, amacım bütün her şeyi alabilmek. Oyundaki her şeye sahip olabilmek. Çiçek, balonlar. Neymiş? Şuralara geliyor. En son kırmızı challenge yapmıştım biliyorsunuz. Onun şeyleri hala duruyor burada. Kırmızılar biri buraya biri buraya geliyor. Bu arada bu ekran o kadar beyaz ki yüzüme birazcık böyle bir e, nur indi. Onu şey yapmayın. Yüzüme bakmayın <laughs> siz.
Asılı çiçek topları, onlar da tepelere geliyor. Bu neymiş? İncir ağacı. Güzel. Yeni güzel kocaman bir e, incir ağacımız var. Böyle köşe çiçeklerini seviyorum. Parti yan sehpa. Aa, çok güzel. Sevgililer Günü'nde de buraya bir sehpa gelmişti. Şimdi onun şey versiyonu. Parti işte yan sehpa demiş. Üzerinde ne bunlar? Ee, içecekler ve cupcake gibi bir şey. E, bu kadar mıymış? Galiba etkinlik tablosuyla gelen yeni ürünler falan da oluyor, olacaktı herhalde. Duvar kağıdı falan yok muydu? Ya da buralara mı geliyor duvarlar? Aa, buralara. E burada hepsini topluyorlardı. Burada hepsi böyle toplanıyordu. Niye şimdi toplamamışlar? Hepsini ayrı ayrı yerlere koymuşlar. Benim tek tek buralara bakmam lazım o zaman. Aa, şu altınlarımı alayım. Altınlarımı alayım. Kapı çerçevesinde var mı yeni çerçeve? Yok. Konseptimizin rengine göre daha çok böyle pembe falan. E, şunu yaparım. Bu uyar herhalde. E, çiçek saksısı. Eskilerden yeni bir çiçek saksısı gelmemiş. MyPet kabında da yeni bir şey gelmemiş. Aşk kuşları var, altın var. Şeker kedi olabilir. Peri kanatları. Bu olsun. Tezgah öğeleri. Evet, tezgah öğelerine uykucu ayılar. Hmm. Şöyle şu gelmiş. Alayım. Anne ördek, ayıcık figürleri. Anne ördek de çok tatlı. Mesela geçen ben herhalde bunların ikisi varmış. Ben ördeği almışım, ayıyı bırakmışım. Evet, şimdi hepsini almış oldum. İkisi de kargodu diye en son bunu aldığım için bu gelecek herhalde. Tezgahlarda altın tezgah. Açılış tabelası, Mom ve şu Open var. Başka başka bunlar zaten konsepte uygun değil. Şu mom olsun. Masa öğeleri çok güzel. Güzel bir masa çiçeğimiz gelmiş. Onu aldım. Masalar, yeni masamıza sarı masa örtüsü aktifleştir ama yeni değil. Aa, kutu, yeni kutu varmış. Nilüfer kutusu. Aa, bu da güzelmiş. Bunu da aldım. Biraz böyle karmaşık olmuş ya. Hepsini bir kategoride topluyorlardı. Şimdi böyle tek tek. Ben dur duvarı ne yaptım? Duvar bu yeni duvar. Bu yeni duvara şöyle bir şey yok. Pek uymaz gibi. Yeni bir yer gelmemiş galiba. Hmm, beyaz halı. Taş yapsak. Aa, romantik çiçekli halı. Victoria turuncusu. Aslında olabilir. Neden olmasın? Dursun bakalım. Ben neleri koydum, neler yaptım şu an hiç bilmiyorum. O kadar karma karışık olmuş ki. Hadi bir başlayalım. Ha, ani gelişme anneler günü ufukta göründü. Uzmanlar annelere verilecek en mükemmel sucuk kaplı hediyeyi bulduklarını iddia ediyor. Sponsorumuz Kevin'in goncalarından anneler gününde tüm çiçeklerde yüzde on indirim. Onca bonca gonca.
Çok kafiyeli olmuş. yüzde on indirim varmış çiçeklerde. Güzel. Paketim gelsin, bir her şey bir yerleşsin. Ee, bunu geç. Ee, altı tane pizza pişirecekmişim. Çok kolay pişiriyoruz zaten. Bunları geçtim. Şimdi her şey yeni geldi. Ha, benim şu şunları şey etmem lazım. Bir de onu kaldırmam lazım. Evet, kaldıracağım şeyler var. Ay bir tane şey geldi, anne geldi. <laughs> Dur, benim kaldırmam gereken şeyler var. Onları kaldırabilir miyim? Şöyle gel gel gel. Hemen hızlıca şunu kaldır. Gel gel gel. Bunu hepten kaldır. Şömine vardı ve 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 şu da vardı ve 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 başka bir şey yok.
Patata.
Evet, galiba her yer anneler gününe uygun oldu. Seni okumayacağım birazdan. Bu sefer unutmak istemiyorum. Ay, azami limite ulaştı ve benim her şey boşa gitti. Bu sefer e, dur şey bahçe eşyalarıma da bakmak istiyorum. Bu sefer unutmayacağım. Ay bu da azami oldu. Aman neyse. <laughs> Şimdi bahçe eşyalarıma hemen bakıyorum. Unutmuyorum. Aa ne kadar güzel. Gelmiş, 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 gelmiş. Ee, rüzgar çanları şu köşeye geldi. Kiraz çiçekleri ağacım çok güzel. Kırmızı çiçek buket. Ay çok güzel. Böyle çiçek gül yapraklarından yol. Harika. Antika kilim. Aa, bu seferki uzun böyle çok güzel. Ay bahar çiçeği çit çit çok güzel. Galiba bahçeye gelen en güzel şeyler bu etkinlikte şu anda olmuş olabilir mi? Şu çiçekler, ağaçlar falan hepsi çok güzel. Evet, bu kadarmış. Şu deniz kabuklarını ve kenar şeylerini de kaldırmak istiyorum. Işık koyabilirim şöyle. Işık olsun. Deniz kabuklarını kaldırdım. Kenar geleneksel lambaları boş ver. Şu kırmızıdan koyalım. Şu pembe olsun. Sarı olsun. Şuraya bir mor geliyor. Burada açık pembe vardı, mor. Yok, tamam. O gelsin. Şöyle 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 şöyle, şöyle gittik. Tamam. Evet. Oldu mu? Mis. O zaman geri dönebiliriz. Oğlum beni burada görse yer yerinden oynar ama küsüz. Ve pizzasız bir gün geçirmeyi hayal bile edemem. Eğer pizzaların söyledikleri kadar güzelse mutlaka tekrar tekrar geleceğim. Oğlun kim demeyelim, <laughs> yani bunun anne, Alicante'nin annesi olduğunu biliyoruz. Çünkü geçtiğimiz hikayelerde Alicante annesini bulmamızı istiyordu. Annesini arıyorduk. Sonra haberler, reklamlar falan filan annesini bulduk ve onu kavuşturduk. Biz iki senedir bu hikayeyi yapıyoruz. Bu oyuna Alicante'yi annesiyle kavuşturuyoruz. Artık anne karşımıza çıktı ve bu sefer de oğluyla küs olduğunu söylüyor. Yani o zamanlar da küstü herhalde. Yani barış yok. O zamanlar kayıptı, sonra küsmüşler. <laughs> Şimdi barıştıracağız. Oğlun yani bu nokta nokta kayıtsız kalmak gibi bir şey herhalde. Oğlun diyeceğim ama onu demeden önce şuraya bir bakmak istiyorum. Ee, harcamalarım da, aa o kadar harcama yaptım. Her zaman harcamaları fışık diye yapardım. Bu sefer Bitirememişim. Ne varmış? Bunlar bunlar. iki yüz yetmiş tane pizza. Vaa, bu ne? Burada bir şey veriyor. Bir adet ödülümüz var. Ee, bir sürü bir sürü bir şeyler. E şunları alayım bari. Hepsini al. Oğlun diyelim sanki bilmiyormuş gibi. Ya yine kişisel problemlerimi <laughs> sorana sormayana anlatır oldum. Affet beni. Ee, sorun yok. Her neyse bana bir klasik etli. Klasik etlinin ne olduğunu biliyorum ama ne diyeceğim? Sucuk ve sosis. Tamam. Klasik etlinin ne olduğunu biliyorum ama sorasım geldi. Sucuk sosis. Şöyle geçtim. Buyur bakalım sevgili Alicante'nin annesi. Eğer bu saçma dünya hakkında bir şey biliyorsam o da bu pizzayı harika yapanın ne olduğudur. Ve bu pizza gerçekten harika. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oğlunu çok ikna edemedik zamanında. Alicante geldi ki bak iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Annesi direkt sevdi bizim pizzalarımızı. Şu işe bak sen. Valentina rakibimden e, pizza ısmarlıyor. Valentina. He, annesinin adı Valentina o zaman ve annesine küs olduğu için annesine Valentina mı diyor? Kusmaya başlayınca zehir kontrolü aramalı mıyım? Ne? Anladın sen, pizzaların o kadar kötü ki hasta düşecek. Ne dedim ben? Alicante'yi ikna edemedik. Anasını ikna ettik. <laughs> Anası sevdi. Valentina. Evet, Valentina annem. Annem o seni almak. Tamam, biliyoruz ya. Of sus. Bak, anneler günü benim için kolay geçmiyor, tamam mı? Valentina benim annem. Onunla aramız hiç iyi olmadı. Anladım hocam. Buraya kadar gelip benimkiler yerine senin pizzanı denemek istediğinden gerçekten kalbim kırıldı. E senin dükkanın yok yine. Nerede yani? Yok yani hiçbir <laughs> yerde. Kapattın gittin. Bu anneler gününü onun için özel yapmak istiyorum. Aa canım benim. Ve eğer bunu başarabilirsem bu ahmağın <laughs> düşük pizzalarını tekrar yemesi gerekmeyecek. He. Şimdi bize ahmak diyor. Bize ahmak diyor. Bizim pizzalarımızı yemeyecek diyor. Ama aynı zamanda da biz ona yardım mı edeceğiz? Doğru mu anladım? Bu anneler günü onun için özel yapmak istiyorum. Eğer bunu başarabilirsem bu ahmağın düşük pizzalarını yemeyecek. Yani benim pizzalarıma yardımcı olabilirim. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Rica ederim. Sonunda Alicante'ye biraz minnet. Belki de gerçekten anneler günü özel yapmama yardım edebilirsin. Belki evet. Birkaç güne gelip nasıl daha yani fikirler ürettiğine bakacağım. Evet, anasının kuzusu bir Alicante'den bahsediyoruz. Alicante bugün annesi geldiği için mutlu değildi ama şimdi ilişkiyi onarmaya hazır. Yardım edecek misin? Tamam ederiz ya, ederiz. Hep bizde büyüklük kalsın. Hep büyüklük, iyilik, her şey bizde kalsın. Ahmak olalım, kötü pizza yapalım, <laughs> yapıyor olalım. Pizzalarımız iğrenç oluyor olsun. Bedavayı da bu arada yeni şeyle ok yapmışlar. Çok güzel olmuş. Buraya böyle geliyordu. Onu da hemen şimdi gördüm. Diyorum ki bu ne? Bize her şeyi desin desin. Biz ona yardım edelim.
Tüm bu saksı pesto pizza. Pesto pizza. Tavuklu sebzeli peynir yok. Pesto. Buyurun.
Patata. Oh,
Ne diyor? Pesto hamur peynir. Dilim domates, sarımsak, dilim domates, sarımsak, <clears throat> fesleğen. Şimdi Alicante birkaç güne geleceğim dedi. Şu anda benim sıradan bugünlerimi oynamam çok çok da önemli değil. Bence şöyle yapalım. Aynı zamanda tabii ki benim pizza hazırlamam da gerekiyor. Ben bu pizzaları böyle böyle hazırlayayım. Gün bitsin, bir sonraki güne geçelim ve karşımıza annesi mi gelecek, Alicante mi gelecek, ne olacaksa o an geldiğinde videoda tekrardan görüşelim. Evet, günümüz bitti. iki yüz on bir dolar kazandım toplam kar ve bir başarı da kazanmışım. Tamam diyorum. Şunlardan da alayım bari. Sonraki gün haberimiz yok. Aa, Kevin da geldi. Dur bir dakika, şuradan hepsini bir alayım. beş, tamam. E, selamlar, annene günü neredeyse geldi çattı. Sana yuvamda güzel şeylerin piştiğini söylemek için geldim. Anam. Dinliyorum. Yerel dükkanlara en güzel nadir çiçeklerin tomurcuklarını veriyoruz. Ha, çiçek çiçek. Bu çiçekçiydi, doğru. Sen de en sevdiğin pizzaları yaptığın için birkaç tane ister misin diye sormak istedim. Ne dersin? Süper. Harika. Yarın geldiğimde hangi çiçekleri istediğine karar verirsin. Hadi görüşürüz. Ya çok güzel. Kevin uğradı bugün. Tohumları Alicante ve Valentina'nın ilişkisinin e, çiçek <laughs> açmasında büyük rol oynayabilir. He, Alicante annesine çiçek hediye edecek ve büyük ihtimalle işte şeyin, Kevin'in tohumlarıyla çok güzel çiçekler şey yapmış olacağız. Etkinliğin zaten e, şeyi de, ikonu da, yani şuradaki şeyi de çiçek olduğu için böyle bir çiçek buketi e, vermiş olacağız. Ve yine bu etkinlikte bayağı her tarafa çiçekler gelmiş. Konseptimiz anneye çiçek <laughs> hediye etmek büyük ihtimalle. Neyse. Buradaki pizzaları beraber yapalım. Çünkü Zazum'u da alacağım ve hızlı hızlı e, iki yüz yetmiş tane pizzanın nasıl <laughs> yapılacağına da dair siz de görün istiyorum. E, iki tane ananaslı. Bu ne diyor? Kepekli ve her şeyli et hariç. Tamam, hızlı hızlı devam edelim. Şimdi şuradan iki tane ananaslıyı yapacağım. Gönder. E, git git git. Ya. Ya şu hareketi hiç sevmiyorum. İki tane nası kepekli ve her şeyli et hariç dedi. Ee, bu buraya. Bu buraya. Aa, on yedi on yedi. Ne güzel. <laughs> Yakaladım. Şimdi değişecek ama. Buyur. Hayatımın geri kalanını hiçbir şey ne bu? Pizzayı yiyerek <laughs> geçirebilirim. Görmedim. Ee, ananaslı iki tane de domatesli. Sucuk olsun her neyse. Yarı peynir, yarı sucuk. Yarısında peynir ve sos, diğer yarısında peynir sucuklar sos. Bunu da buraya koyduk. Domates buraya. Domates de buraya.
Bu da buraya, bu da buraya. Buyurun. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza mükemmel. Mükemmel. Ee, Zazum'dan geldim, hoş geldim. Neyin var benim için patron? Olur. İki tane ananaslım var. Buyur. Bunu artık e, üç tane. Bunu alacağım. Üç tane hamsili. Bir gün boyunca yüzde elli bahşişlerimizin artmış olması da bu etkinliklerde çok iyi. Paranızı biriktiremiyorsanız, az paranız varsa bu etkinliklerde bu bir günü çok iyi değerlendirin. Bir gün boyunca bahşişleriniz fazla gelecek. Para kazanmanız, yani paranız daha da fazla artabilir. Öyle. Bunlar çok önemli. Eskiden bunlar yarım saatte diye geliyordu, otuz dakika. Şimdi artık bir gün geliyor yani. Bir gün bayağı iyi bir süre. Kendimi anlatmak için çok meşgul, meşgulüm bir şefin spesiyeli. Okumadan direkt ne dedim? Kanı şefin spesiyeli istiyormuş. Yani neydi? Merveze pizza. Şimdi Merveze pizzada bunlar var. Mantar var. Zeytin var. Şöyle geliyoruz. Şunlar hamsili pizzalar. Bir tane daha yapacağım. Gönder. Merveza'da biber vardı. E, fesleğen yok. Şu vardı ve şu vardı. Bir tane daha şundan yaptık mı? Yerimiz yok mu? Şuraya. Buyurun. Buyurun. Biraz hızlı olalım. Şunlar. Ya hamsiliği kaçırdık. Bayağı bir vakit harcayınca kaçtı gitti. Bugün açlıkta uzun sarımsak, soğan ve domates soğan, biraz da patlıcan. Sarımsak, soğan ve domates, patlıcan. Şöyle yapalım. Ee, patlıcan var. Sarımsak. Ne dedi? Ee, sarımsak, soğan ve domates. Sarımsak, soğan ve domates. Keşke biri hamsili pizza istese ya. Her tarafım hamsili pizza oldu. Kaldı hamsili pizzalar. Bir de şey istiyorum. Buraya koyduğum ertesi günde yine burada kalsa. Öyle bir güncelleme gelse. Güzel olabilir.
Patata.
Yani soğan ve mantarlı pizza, onun için buradayım. Yani bence öyle bir şey gelse güzel olabilirdi. Mesela ertesi gün de atıyorum hiç hem hamsili pizza alan olmadı. Onu oradan çıkartıp e, servis et gibi yapıp sonrasında silebilelim. Hani kendimiz baktık ki hiç gelen olmadı. Kendimiz gidelim onu çöpe atalım. Ama otomatikman silinmesin. Bir sonraki günde bir şey, o kadar malzeme kullanmışız. Paramız gitmiş. Belki isteyen olur. Sonraki gün. Sıcak gelişme falan filan. Anam da Alicante geldi. Haydi bakalım Alicante. Ne diyor? Tekrar karşılaştık. Anneler günü için aklına bir şeyler geldi mi? Yoksa her zamanki gibi yine boş mu? <laughs> Yavru köpüş ne pizza. Şimdi pizzalarımızı sevmiyor. Yavru köpüş köpek mi? Köpek mi? Pizza. Şaka mı bu? Öyle Alicante gülmüyor. Nadir çiçekler. Ne? Şaka mı yapıyorsun? Annemin kendine ait bir bahçesi var, biliyor muydun? Bilmiyordum.
Neredeyse gerçek olamayacak kadar güzel oldu bu. Harika şey, yani sanırım ben bir yolunu bulurum. Belki. En sevdiği çiçek? Şimdi düşününce en sevdiği çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum. Bana yardım etmelisin, mecbursun. Oldu bil. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Yani aa, olur istersen. İstiyorum. Annem pizzalara bayılır. Bu yüzden biz küs olduğumuz sürece buraya gelecektir. Hatta şimdi geliyor mu? Hayır, gelmedi. Belki de çiçekler bana çok güzel bir hediye olacaktır ama ağzını aramam ve neyi sevdiğini bulmam gerekiyor. Tamam. Hangi çiçeği sevdiğini bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Bugün içerisinde gelir mi acaba yoksa yarın mı gelir bilmiyorum. Oynamaya devam. Sonunda tavuklu sezar salatası, pizza hayalime kavuşacağım. Nasıldı o? Bana sadece hamur, hamurun üzerine peynir, tavuk ve hamsi ver. Fesleğenin yerine marul. Hamsi ve fesleğen yerine marul diyor ama o aslında fesleğen. Yani ben eskiden böyle yapıyordum. Doğru oluyordu. Buyurun. Harika. Zazum'da neyimiz var? İki jambonlu bir margarita. Margarita, margarita. Zeytin ve domates işte mükemmel e, combo diye buna denir. Tamam. Şimdi kaç margaritaydı? Neydi? İki jambon bir margarita. Şu margarita. Şu bir jambon. Şu şunun şeyi. Şunu şuradan al. Bunu buraya yolla. Bunu zaten buraya. Bunu hepten buraya ve bunu da buraya. Buyurun. Bu pizza benim gün koncam. Bir sonraki neymiş? Bu sefer hepsini yapmak istiyorum. Klasik etli, iki tane mantarlı. Okey. Bir düz pizza lütfen, yeşil sos istiyorum. Yeşil sos, peynir. Gönder. Şimdicik şöyle klasik etli yapıyoruz. İki tane mantar. Mantar iki tane miydi? Klasik etli şöyle mantar, şunu koy. Tamam, orası doldu zaten. Şimdi birinci zazumcumuz, birinci siparişimiz gel. Zazum siparişi iki tane jambonlu, bir margarita. beş on beş, tamam. Limon sosu, tereyağlı karides harika bir geç. Aklıma ne geldi biliyor musun? Karides ve sarımsaklı. Karides, sarımsak, mantarı buraya koy. Buyurun. Hayatım bu pizzayla değişecek. Bir berber, bir berber, gel berber, bir berber, bir dükkan açalım demiş. <laughs> Biberli pizza yiyelim demiş, çok mantıklı. Bir berber, bir berbere gel beraber bir biberli pizza yiyelim demiş. Demiş, demiş, demiş.
Buyurun. Aa, hiç jalapeno koymamışsın. Jalapenoluymuş. Olabilir. Hata yaptık. Bir dahakine yapmayız. Bu yüce pizzalarının ağırlığını küçük motorumda taşıyabileceğimden emin misin? Emin değilim. Eminim. Öyle bir şey. Bu duvar kağıdını çok sevdim bu arada. Bayağı güzel duruyor. Onu da söylemiş olayım. Eşyalar hepsi harika. Şu çiçekler de çok güzel. Peki bir düşüneyim, bir tarafında sarımsak, soğan, diğer tarafında sucuk. Sarımsak, soğan, sucuk, sucuk. Şu taraf ölüm grubu. Soğan, sarımsak direkt ye, kok. Öyleli. Buyurun. Nasıl yaparsın bu kadar mükemmel bir pizza? İki pesto pizza, birinde tüm etler, diğerine kalan her şey. İki pesto pizza, birinde tüm etler, diğerine kalan her şey. İki kere fırından geçirmiş. İki pesto pizza. Birinde tüm etler, diğerinde kalan her şey. İki kere de fırından geçirdik ve günümüzde bitiyordu, bitiyordu. Buyurun, buyurun, buyurun. Şu hikayeye bir bakayım. Evet. Zazumu veremedim. Zazumu yine veremedim. İkidir bütün pizzalar ziyan. Zarar ziyan. Yemin ederim zarar ziyan. Böcek spreyi koydum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu şekilde olmuş olsun. Güncellememizi tabii ki kaldığım yerden devam edeceğim. Alicante'nin annesi gelecek. Onun ağzını arayacağız. Valentina mıydı neydi? Ağzını arayacağız. Hangi çiçeği sevdiğini öğreneceğiz. Ondan sonra ertesi gün olacak. Büyük ihtimalle Alicante gelecek, diyecek ki işte annem hangi çiçeği seviyormuş biliyor musun falan filan. Biz söyleyeceğiz. Ondan sonra tohumcu gelecek. Ondan o şu çiçeğin tohumunu ver falan diyeceğiz herhalde. Vesaire vesaire. Umarım siz de beğenmişsinizdir hikayeyi. Oynayanlarınız, devam edenleriniz, bitirenleriniz falan vardır. Spoiler vermeyin, hiçbir şey söylemeyin. Sadece işte ne bileyim ben bitirdim çok güzeldi, harikaydı diyebilirsiniz. Ben daha devam ediyorum çok eğlenceli, işte daha bitiremedim diyebilirsiniz. İşte ben bütün eşyaları aldım, eşyalar çok güzel. İşte ya da ben daha alamadım, para biriktiriyorum, oynamaya devam ediyorum, alacağım. Bunları yazarsanız çok çok sevinirim. Spoiler vermeyin ki ben de böyle ilk defa görerek, sizler gibi oynayarak bunun eğlencesine, güzelliğine varmış olayım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.